Merhaba arkadaşlar. Biz bu derste Kürtçe'de nefes verilerek ve nefes verilmeden telaffuz edilen sesler üzerinde duracağız. Peki biz Kürtçe'de bu seslere ne diyoruz? Dengên hilmî û nehilmî diyoruz. Arkadaşlar, bu video daha önce yaptığım yeni başlayanlar için Kürtçe alfabe videosunun devamıdır. Yani diyebiliriz ki arkadaşlar, bu da ses bilgisiyle alakalı bir konudur. Video uzamasın diye bu konuyu ona eklemedim. Buna ek olarak bir video yaptım arkadaşlar. Bu da ses bilgisiyle alakalı bir konudur. Dilerseniz bu konunun Kürtçe videosu da var. Daha önce yaptım. Yukarıda sağ üst köşeye linkini bıraktım. İzleyebilirsiniz. Arkadaşlar, biz Kürtçe alfabe videosunda Kürtçe'de 31 tane harf vardır. 31 tane ses vardır dedik. Aslında arkadaşlar, Kürtçe'de bütün sesler alfabede yer almıyor. Celadet Ali alfabeyi hazırlarken bu sesleri Ç, K, P, T, bunun nefes verilmeden nehilmî arkadaşlar C, G, B, D sesleri için alfabede herhangi bir sembol ya da bir işaret göstermedi. Göstermediği için de biz alfabenin dışında bu sesleri tanıtıyoruz, gösteriyoruz. Onun için hemen başlayalım. Bu sesler arkadaşlar hilmî nefes verilerek aynı zamanda hışk de deniliyor. Hışk ne demek? Sert demek. Bu bu şekilde telaffuz ediliyor. Hilmî olduğu zaman, yani nefes verilerek telaffuz edildiği zaman Ç, K, P, T diye telaffuz ediyoruz. Nehilmî, nerm. Nehilmî ne demek arkadaşlar? Nefes verilmeden telaffuz edilen anlamına geliyor. Nerm ise yumuşak. Bu neden burada hışk, nerm vardır? Bu konu biraz daha anlaşılır olsun arkadaşlar. Sizin daha kolayca anlayabilmeniz için biz bu şekilde örnek olarak veriyoruz bunların yanına. Nehilmî, nerm. Nehilmî nasıl telaffuz ediliyor? Bu da bu şekilde C, G, B, D. Arkadaşlar, Celadet Ali Kürtçe alfabesini hazırlarken bu sesler için, bu C, G, B, D sesler için herhangi bir harf göstermedi. Bunun sebebi ise Kürtçe alfabesi zor olmasın diye, yani insanlar öğrenirken zor olmasın diye elinde geldiği kadar alfabeyi küçülttü diyebiliriz. Bu sesler de alfabede olmuş olsaydı Zaten 31 tane harfimiz var. Bunlar da eklenmiş olsaydı 35 tane harf. Arkadaşlar dünyanın hiçbir yerinde, yani bildiğim kadarıyla en azından Avrupa dillerinde bütün sesler alfabede yer almıyor. Alfabede yer almıyor. Çünkü alfabe kolay olsun diye bütün sesleri koymuyorlar. Kürtçe'de de böyle olmuştur. Mesela Almanca'da da birçok ses var mesela. Hepsini alfabeye koymamışlardır. Ya da İngilizce'de de aynı şekilde bütün sesleri alfabeye koymamışlardır. Bunun sebebi dediğim gibi alfabe zor olmasın diye, insanlar daha kolay öğrensin diye yapmışlar. Dil bilimcileri böyle yapmışlar. Hemen örneklere bakalım arkadaşlar. Ya da örneklere geçmeden önce peki biz bunları kelime içerisinde nasıl anlayacağız diye soracak olursanız bunu bu şekilde anlıyoruz arkadaşlar. Hemen örnek verelim. Hilmi, hışk. Hilmi ne dedik? Nefes verilerek dedik. Nefes verilerek. Yani hilmi arkadaşlar, dengin hilmi. Hemen bakalım. Bakın burada arkadaşlar Ç, K, P, T. Bunlar hilmidir. Hemen kelime içerisinde bakalım. Mesela çıl, çar, çı, çıma, çente. Görüldüğü gibi arkadaşlar burada nefes verilerek biz bunları telaffuz ettik. Kürtler bunu çok rahat çıkartabiliyorlar arkadaşlar bu sesleri. Kürtçeyi yeni öğrenmeye çalışan arkadaşlar maalesef bu konuda biraz zorlanıyorlar. Onlara da önerim şudur. Kürtçe programlar izleyin arkadaşlar. Ya da Kürtçe konuşan insanlarla konuşun. Bu şekilde kendinizi geliştirebilirsiniz. Ya da biz bu kelimeleri hepsini mi ezberleyeceğiz? İşte bütün kelimelerde mi böyle sesler var? Evet arkadaşlar. Kürtçe'de bütün kelimelerde ya hilmidir ya ne hilmidir. Bazı kelimelerde belki iki tane hilmi var. Yani nefes verilerek, belki iki tane nefes verilmeden sesler var. Dediğim gibi bunu yaşayarak, bunu bunun pratiğini yaparak, Kürtleri dinleyerek, işte Kürtçe programları dinleyerek, Kürtçe yazılar okuyarak bu şekilde kendinizi geliştirebilirsiniz. Kürtler bunu çok rahat çıkartıyor arkadaşlar. Çünkü çocuk yaşta öğrendikleri için, bu sesleri duydukları için hiç de zorlanmıyorlar diyebilirim. K sesine bakalım. K, Kum, ker, kargeh, kursi. Kursi oturak arkadaşlar, sandalye, kargeh, iş yeri ya da fabrika diyebiliriz. Ker, eşek demek arkadaşlar. Kum, şapka demek. Bu kelimeleri ben tek tek size söylemeyeyim arkadaşlar. Çünkü zamanımız fazla gitmesin. Siz sözlüğe bakarak bu kelimeleri anlamını bulabilirsiniz. P sesine bakalım. P, pencere, par, pırtuk. T sesine bakalım. T, tırpan, ter, tiji, tehte. Şimdi ne hilmi? Nefes verilmeden arkadaşlar, nefes verilmeden. Peki buna neden nefes verilmeden deniliyor? Arkadaşlar elinizi ağzınızın önüne koyun. Şimdi 1 C, G, B, D deyin. Bir de hilmi için aynısını yapın. Ç, K, P, T. Burada görülüyor ki arkadaşlar bu Ç, K, P, T nefes daha çok veriliyor. Yani daha fazla nefes verilerek yapıldığı için buna bu şekilde biz Türkçe'ye çeviriyoruz. Nehilmi ise daha az nefes verildiği için nehilmi. Yani nefes verilmeden telaffuz edilen. Tabii ki nefes veriyoruz. Yani vermiyor değiliz elbette. Ama hilmiye göre biraz daha az nefes veriliyoruz. İsim açısından birbirinden ayırmak için bu isim konulmuş. Ama Kürtçe hilmi, bu nehilmi biraz daha mantığa uyuyor. C sesine bakalım. C, C, cirok, celek, cav, cilek. G sesine bakalım. Gert, ger, gem, girin, kartol. Bakın arkadaşlar burada ger var. Nehilmi yani nerm. Yukarıda ne var? Yukarıda ker var. Biz kerle ger'i nasıl ayırt edebiliyoruz? İşte nefes verilerek hilmi u nehilmi sayesinde biz ikisini birbirinden ayırt ediyoruz. Bir de cümle içerisinde kullanıldığı zaman mesela ezli kere sivarbum denildiğinde çok rahat bir şekilde ben eşeğe bindim anlamına geliyor. Ya da flankes gere yani şu kişi sağırdı dediğimizde bunu bu şekilde çok rahat bir şekilde anlayabiliyoruz. B sesine bakalım. B, beyv, benşem, benci, beyr.
Peyv, penşem, penci, pêr. T sesine bakalım. T. Bakın arkadaşlar, T demiyoruz. Hilmi demiyoruz. Yani nefes verilerek yapmıyoruz bunu. Nefes vererek yapmıyoruz. Nefes verilmeden biraz daha nefesi azaltıyoruz. D, D, Divir, Dü, Devşo, Diri, Duj, Duj. Yani tuj demiyoruz. Ya da tri demiyoruz. Tevşo demiyoruz. Ne diyoruz? Devşo, tri, duj. Başka örnekler verelim. Yine hilmi için Ç sesi için Ç. Bu normal Ç arkadaşlar. Ç, K, P, T. Bunlar normal bildiğimiz, telaffuz ettiğimiz seslerdir. Ama aşağıdaki ne hilmi sesler? Bunlar biraz daha nefesi kısarak yapıyoruz. Biraz daha yumuşatarak. Onun için hilmi hışk, ne hilmi nerm denilmiş. Ç sesine bakalım. Çekirin, çarde, çava, çend. K sesine bakalım. Kar, ketin, kember, keyf, keyf de deniliyor. Y de buraya eklenebilir. Ama keyf genelde kısa olarak kullanılıyor. Kêr, pır, pişik. Bu pişiki arkadaşlar pisik de diyorlar. Ama doğrusu pişiktir. Yani biz kediyi çağırırken biz pisi pisi demiyoruz. Biz pişo, pişe pişe diyoruz ya da pişo pişo diyoruz. Doğrusu aslında pişiktir arkadaşlar. Ama nedense yazılı dile pisik diye yazıyorlar. Halbuki birçok kişi pişik olarak kullanılıyor. Portakal, pancar. Temaşekirin, tüne, tüne. Arkadaşlar bunu tüne. Yani yoktur anlamına geliyor. Yok. Tüne. Tehte, tah. Tah nedir? Mahalle demek. Şimdi ne hilmilere bakalım. Nerm. Nefes verilmeden arkadaşlar bu sesler. C, G, B, D. Civik, ciya, cep, çavreş, cem, gevçi, gevir, gın, gevok, ker, pirs, pispor, pîr, pişt, pıtpıtok. Pıtpıtok nedir arkadaşlar?
Çok konuşan kişiye de pıtpıtok deniliyor. Bir de bu yenilen bir bitkidir arkadaşlar. Bu çayırlarda yetişen pıtpıtok, böyle kırmızı çiçekler açan, başı tomurcuk gibi arkadaşlar, yuvarlak yeniliyor bu pıtpıtok. Dendur, devz, deyr, têgihiştin. Dendur, devz, deyr, têgihiştin. Son olarak arkadaşlar bir soru soralım. Di hevoka li jêr de çend heb dengên nehilmî hene? Aşağıdaki cümlede kaç tane nefes verilmeden arkadaşlar sesler vardır? Bunu videonun altına yorum yaparsanız hem kendinize denemiş olursunuz. Bakalım konuyu anlayabilmiş miyiz? Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.